Hey baksana. Bu gerçekten çok tuhaf. Yatak odasının bütün ışıkları açık.
Sen elektrik kurumunda mısın? Elektrik tasarrufu yapmasını mı isteyeceksin? Sherlin odanın ışıklarını açık bırakmış. Işıkları açık bırakması neden bizim umurumuzda olsun?
Tamam.
İşine odaklan, kanıta ihtiyacımız var.
Tamam. Aa, sen şu tarafa bak, ben de buraya.
Vay canına, Sherlin çok erken geldi. Beni göreceği için heyecanlıdır. Bu harika. Ama bu durumda Sherlin'i buraya çağırmam lazım. Banyo da çok eğlenceli olacak, evet. Hatta hayır hayır olmaz. Bu kadar çabuk değil. Onunla saklambaç oynamak için çok iyi bir fırsat. Başka türlüsü hiç eğlenceli olmaz. Evet, bana seslenmediği sürece buradan dışarı çıkmayacağım. Çünkü onunla oyun oynamayı çok seviyorum. Ah, güzel. Vay canına. Bu parfümün kokusu Sherlin'in aklını başından alacak gerçekten.
Bu kadar üzülmene gerek yok, tamam mı?
Buna nasıl üzülmem Karan? Hiçbir şey bulamadık. Sherlin'in odasını aramak için bir daha böyle bir fırsat elimize geçmez. Ama ona rağmen elimiz boş döneceğiz. Vaktimiz giderek daralıyor ama elimizde bir şey yok. Böylece Sherlin hakkında bütün gerçeği öğreniriz diye düşünmüştüm. Bunu biliyoruz ama ispatlayamıyoruz. Buraya kadar gelmişken yenilgiyi kabul etmek istemiyorum.
Üzülme artık.
Aman tanrım, evin kapısı neden açık? Prithvi eve ön kapıdan girmiş olmalı. Ama hep arka kapıdan girerdi. Neyse boş ver. Önce Rişap'tan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım.
Ne oldu? Kapının kilidi açık. Annen evde miydi?
Hayır.
Bana annem şehir dışında demiştin.
Hayır. Neden açık hiç bilmiyorum.
Sanki benden bir şey saklıyor gibi gerginsin. Biraz su iyi gelecek.
Tamam.
Hiçbir şey bulamadık. Sherlin'e karşı küçük bir delil bile bulamadık. Bu ne talihsizlik böyle.
Her yere baktık ama bir şey bulamadık.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ya Sherlin'in annesi eve döndüyse?
Olamaz. Yatak odasının ışığı yanıyor. Prithvi orada olmalı. Eğer sesi duyup dışarı çıkarsa o zaman başım dertte demektir. Hayır. İçeri girip ona engel olmalıyım.
Sherlin, <coughs> su getirir misin?
Ah, hadi gel.
Umarım bu gece Sherlin ve Rişap birlikte güzel vakit geçirir. Ama Sherlin bazen gerçekten aptalca davranıyor. Rişap'ı eve almak yerine onu göndermek için bir sürü bahane uydurdu. Aptal kız. Aklını kullanamıyor. Sherlin'e söylemek zorundayım. Rişap kahveyle yanında tuzlu kaju fıstığını çok sever. İşine yarar. Sadece hayır ararsam onları rahatsız ederim. En iyisi mesaj atayım. İyi fikir.
Rişap lütfen otur. Otur hadi. Hadi otur.
Birdenbire ne oldu bilmiyorum. Boğazıma bir şey takılmış gibi. Şimdi daha iyi. Çok geç oldu. Gitsem iyi olacak. İyi geceler. Sherlin?
Evet.
Ne oldu? Çok gergin görünüyorsun.
Hayır Rişap, ben gayet iyiyim.
<laughs> Bana hiç öyle gelmiyor. Çok gergin görünüyorsun. İyi olduğuna emin misin?
İyiyim Rişap, her şey yolunda.
Gerçekten çok tuhaf. Hava çok güzel ama evin kliması çalışıyor. Ayrıca alnında ter birikmiş. Sorun ne?
Hayır Rişap, hiçbir sorun yok.
Sherlin, sakin ol. Eğer canını sıkan bir şey varsa söyleyebilirsin. Bir sorun mu var?
Ah, gerçekten endişelenecek bir şey yok.
Pekala, sana inanıyorum. Artık gitmeliyim.
Ah, peki tamam.
İyi geceler.
Sherlin'in annesi gelmiş olamaz. Çünkü Sherlin bana annesinin Mumbai'den ayrıldığını söylemişti. Hem Sherlin'in annesi olsaydı ona mutlaka seslenirdi. Ama ben seslendiğini hiç duymadım ki. Üstelik evin kapısı kilitliydi. Bu durumda eve gelen kesinlikle Sherlin. Daha fazla vakit kaybedemem. Onu ne zamandır bekliyorum.
Tatlım. Bunu kutlayalım. Geliyorum.
Galiba Sherlin eve döndü Karan. Henüz bir kanıt bulamadan bizi yakalayacak.
Şşş, sessiz ol, panik yok. Sakın sesini yükseltme.
Nasıl paniklemem? Her an buraya gelebilir Karan. Bizi suçüstü yakalayacak. İlk seferde yakalanacağız. Ah.
Lütfen sessiz ol. Seni duyabilir. Panik yapma. Tanrı aşkına sessiz ol.
Oh Tanrım, başımız dertte ve benden sakin olmamı istiyorsun. Sakin olamam, bunu biliyorsun. Geçen sefer de bir şey yapamamıştık. Yine de annemi tutuklatmıştı. Bunu bile bile evine zorla girdim. Bu sefer hiç bağışlamayacak. Çok korkuyorum. Başımız çok büyük dertte Karan. Ne yapacağız biz? Ne yapacağız?
Sus. Sus, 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 sus. Sus lütfen, sakin ol. Bir yol bulmaya çalışacağım. Bana izin ver. Sakın konuşma.
Ah, hemen saklanalım hadi.
Tamam.
Bir saniye, bir saniye. Eğer Sherlin buradaysa neden bana seslenmiyor anlamıyorum ki. Bir baksam daha iyi. Ah, ah.
Bu ses erkek arkadaşının evde olduğu anlamına geliyor.
Demek oluyor ki şu anda burada. Üstelik şu anda banyoda saklanıyor. Burada olduğumuzu bildiği için saklanıyor. Gidip ona dersini vermeliyim.
Hey, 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 bu kadar heyecana kalbim dayanmaz. Ses çıkarma.
Neden o?
Sherlin tatlım. Sen misin?
Sesi duydun mu? Biri seni çağırdı.
Hayır Rişap.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.